Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Kesinlikle kendi kafamdan uydurduğum bir tarif. Daha önce hiç internette görmedim gerçekten. Abartısız söylüyorum ama sonuç olarak mükemmel oldu. O yüzden bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Borcamda mayasız poğaça yaptım arkadaşlar. Görünüş itibariyle herkesi mest etti. Kime tattırdıysam hem lezzetine hem görüntüsüne hayran kaldı. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Yapımı çok kolay, çok pratik. Sonuç olarak harika ötesi diyebilirim. Ben patatesli yaptım ama iç harcı olarak dilediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Sizlere bilmiyorum ama biz patatesin girdiği her şeyi seviyoruz. Özellikle hamur işine çok yakışıyor patatesli harçlar. İlk önce patatesli harcımı hazırlıyorum ki soğumuş olsun. İlk önce patateslerimi haşlamıştım. Daha sonra bir tavaya bir adet soğanı yemeklik doğradım. Sıvı yağ ile kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı domates salçası ve yarım tatlı kaşığı kadar biber salçası ilave edeceğim. İsteyenler salça hiç ilave etmeyebilir. Bu biraz damak tadınıza kalmış bir şey. Dediğim gibi soğanlar kavrulduktan sonra salçamı ilave edip salçamı da kavuruyorum biraz. Daha sonra patateslerimi ekliyorum, ekliyorum. Ve patates ezicimle ezerek kavuruyorum. Bu işlemi çatalla da veya tahta kaşıkla da yapabilirsiniz. Veya önceden patateslerinizi e, rendeleyebilirsiniz. Ben bu arada dört adet patates kullandım. Yapacağınız borcama göre de değişebilir. Patatesler yağı hemen çekti arkadaşlar. O yüzden ben biraz daha sıvı yağ ekledim. İsteyenler bu aşamada tereyağı da ekleyebilir. Ben sıvı yağ ekledim. Biraz daha kavuruyorum. Ve iri kalmış patateslerimi çok hafif tahta kaşıkla eziyorum. Biraz böyle parçalı kalmasını istedim arkadaşlar. Ben böyle püre gibi olmasını istemedim. Daha sonra tuz ve baharatlarını ilave edeceğim. Tuz, pul biber, biraz nane ve karabiber ekledim ben. Kuru nane de çok yakışıyor patatesli harcı arkadaşlar. Hala denemediyseniz mutlaka deneyin.
Son olarak bir iki sefer daha karıştırdıktan sonra iç harcım hazır. Bir kenara alıp soğumasını bekliyorum. Artık hamurumuzu yapabiliriz. Bunun için gerekli malzemeler yüz gram yumuşak tereyağı, iki adet yumurta, birinin sarısını üzerine ayırıyoruz. Akını hamuruna ekliyoruz. bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı yoğurda ihtiyacımız var arkadaşlar. Dediğim gibi mayasız bir hamur. Borcamımı ilk önce yağlıyorum. Hamurumuz zaten yağlı bir hamur. Yapışmaması gerekiyor ama tedbirli olmak her zaman için iyidir. O kadar uğraşıp sonuç olarak yapışırsa bütün emeğimiz boşa gider. İşimizi garantiye almakta fayda var diye düşünüyorum. Daha sonra yoğurma kabıma bütün sıvı malzemeleri ekliyorum tereyağımla birlikte. Tuz, şeker de ekledikten sonra elimle biraz karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unumu eklemeye başlıyorum. Azar azar ilave ediyorum. Kesinlikle ununuzu birden çok dökmeyin. Yoksa hamuru toparlamakta zorlanırsınız. Unu biraz ilave ettikten sonra bir paket olan kabartma tozumu da döktüm. Ve yoğurmaya başlıyorum artık. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz lazım. Yaklaşık bu tarifte dört su bardağı civarında un gidiyor arkadaşlar. Ama yumurtanızın büyüklüğüne, ununuzun kalitesine göre de biraz farklılık gösterebilir. O yüzden üç buçuk bardaktan sonra kontrolle ekleyin ununuzu. Gayet yumuşak, ele yapışmayan, kolay toparlanan bir hamur elde ediyoruz görünüşü itibariyle. Gördüğünüz gibi kolay şekil alan yumuşak bir hamur. Şimdi hamurumun yarısından biraz daha fazlasını borcamımın alt tabanına yayacağım elimle. İsteyenler bu işlemi merdane ile veya oklavayla açıp da yapabilir. Ama bu şekilde yapmak benim için daha kolay oluyor. Böyle alışmışım. Eksik kalan yerlerine hamur takviyesi yapabilirsiniz azar azar. Kenarları da elimle düzeltiyorum bu şekilde. Düz bir taban elde ettiğimi görünce artık alt tabanım hazır. Bu şekilde.
Patatesli harcım da soğudu. Soğuduktan sonra ben iç, e, biraz kaşar peyniri rendeledim. Bu tamamen isteğe bağlı arkadaşlar. Ben kesinlikle biraz daha lezzet katması için ekledim. Sonuç olarak harika ötesi oldu tabii ki. Ama bu işlemi patatesler soğuduktan sonra yapın arkadaşlar. Çünkü sıcakken yaparsanız kaşar peyniri içerisinde erir. Olmaz yani. Daha sonra iç harcımı, soğumuş olan iç harcımı, e, hamurumun üzerine döküyorum ve elimle her yerine düz bir şekilde dağıtıyorum. Spatula ile de yapabilirsiniz ama el lezzeti önemli diye düşünüyorum. Ve yoğun yorumlara rağmen biraz artık eldiven kullanmayı bırakmayı deneyeceğim. Çünkü eldiven kullanmam çok eleştiriliyor. Ha, bu arada e, hamurumdan ayırmıştım. Elimle biraz açtım gördüğünüz gibi ve daha sonra kesme aleti var. Onunla kestim. Tırtıklı desen oluşması için. O artık o alet her yerde bulunuyor artık. Tüm ülkelerde var. Kolaylıkla rahat. Hatta maliyeti de çok düşük. Ee, herkes alabilir yani. Mecbur da değil tabii ki. Dilerseniz e, normal desen olarak da yapabilirsiniz veya dümdüz de kapatabilirsiniz. Kenarlarda biraz şekillerini bozdum ben kendim. Yani sonuç olarak pek umduğum, hayal ettiğim gibi bir görüntü maalesef elde edemedim. Ama idare edin artık. Sizler inşallah benim kusuruma bakmazsınız. Sizler daha güzelini yapacağınıza benim hiçbir şüphem yok zaten. Yumurta sarımı sürüyorum her yerine. İlk önce bütün üstüne sürüyorum. Daha sonra kenarlara taşan hamurumun üzerine de yumurta sarısı sürüyorum ve daha sonra yüz seksen derece ısıttığım fırına veriyorum ve güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Yarım saatin sonunda üzeri çok güzel bir şekilde kızardı arkadaşlar. Ve borcamda pişirmenin avantajı, altına baktım, altı daha kızarmamıştı. O yüzden fırının en altına koydum. Ee, pişmesini orada devam etti. Tekrar bir yirmi dakika kadar daha tuttum alt rafta. Toplamda yaklaşık elli dakika gibi bir sürede pişti benim fırınımda. Ama süreye takılmayın. Kesinlikle iyice altının ve üstünün kızardığından emin olun. Aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi borcamda olduğu için altı da görünüyor. Görünüş olarak ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yorumlarınızı merak ediyorum. Sıcakken ters çeviriyorum arkadaşlar. Çünkü neden yapıyorum derseniz, eğer borcamda bu şekilde bırakırsam terleme yapar ve alt tabanımız nemlenir. O da yumuşak olmasını sağlar. Oysa ben aksine yumuşak olmasını istemiyorum. Kıyırlığını kaybetmesini istemiyorum. Bu haliyle çünkü çok güzel kıyır kıyır bir hamur oldu. Sıcakken borcamından çıkartıyorum.
Ve biraz soğumasını bekliyorum. Tamamen soğumasını beklemiyorum. Çünkü ılık servis ettim ben. O şekilde çok güzel. İçerisinde zaten kaşar peyniri de olduğu için çok güzel oldu. Daha sonra telim yardımıyla tekrar servis tabağıma aktardım. Ve sonuç servis etmeye hazır. Şu an ılık haldeyken kestim ben. Tabi damak zevki, isteyenler soğutup tüketebilir veya sıcacık fırından çıkar çıkmaz da tüketebilirsiniz. Hamuru inanılmaz, yani böyle kıyır kıyır, gerçekten harika ötesi. Hemen onda yani patatesinizi haşlayıp yani toplamda gerçekten bir saatte en fazla yapabileceğiniz bir tarif. Tek zaman alacak olan şey patateslerin haşlanması diyebilirim. Görünüş olarak bu şekilde arkadaşlar. Abartmak istemiyorum ama gerçekten çok güzel oldu. Sizler de mutlaka bu tarifi deneyin. Borcamda olması çok ayrı pratik ve bu şekilde masaya geldiğini düşünün. Gerçekten ikramlık olarak süper bir tarif. Görsel olarak, lezzeti olarak harika ötesi oldu. Hamuru gerçekten böyle kıyır kıyır. Yani abartmak istemiyorum. Kesinlikle deneyin. Ne demek istediğimi anlarsınız. Sizlere bölüp kıvamını göstermek istedim. Aslında elimle ufalasaymışım daha net anlaşılırdı. Çekim yaptıktan sonra fark ettim bunu. Ama çatalla bile çok kolay böyle ezildi, dağıldı böyle kum gibi. Kesinlikle deneyin diyorum. Bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.